Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Merkezi atamanın başlamasına 5 gün gibi kısa bir süre kaldı. Süreç 19 Aralık itibariyle başlayıp 26 Aralık tarihinde sona ermiş olacak. Biz bu süreçte sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Gerek tercihler nasıl yapılır, tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları uygulamalı ve görüntülü anlatımlarla bu kanalda bulabileceksiniz. Ve yine sürece dair her şey bu kanalda sizlerle birlikte olmuş olacak arkadaşlar. Bundan dolayı kanala abone olup bildirimleri açmanız çok büyük önem arz ediyor. O zaman bu bilgileri verdikten sonra şimdi gelelim merkezi atama hakkında bazı kritik bilgileri sizlerle paylaşalım. İlk olarak bilmemiz gereken şey şu. Bildiğiniz gibi 2001, 3001, 4001 kodlu alımlar olabiliyor. Yani orta öğretim, ön lisans ve lisans kısmında herkesin başvuru yapabileceği alımları görebiliyoruz arkadaşlar. Ama maalesef ki bu alımların sayısı çok fazla olmayacak. Yani orta öğretimde bakıyorsun bir elin parmağını geçmeyecek şekilde lisans, ön lisansa geliyorsun. Maksimum yine 50 civarında bir alım oluyor bu kodlu alımlarda. Yani bundan dolayı da arkadaşlar şuraya getirmek istiyorum. 2024 KPSS puanıyla ilk güzel atamalardan birini yaşayacağımız için merkez atama kısmında ve 2001, 3001, 4001 kodlu alımlarda sayı az olacağı için maalesef ki burada puanlar bir tık yüksek kapatacak. Hatta bir tıktan kastım şu, 95 civarında, 90-95 bandında çok rahat bir şekilde kapatacağını belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten merkez atama kısmında herkesin başvuru yapabileceği alımlarda sadece ilk alıma bakmamamız gerekiyor. İleriki alımlarda da maalesef ki bu puanlar yüksek kapatabilir arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmış olalım. Tabi burada bu işte sizin o alıma başvuru yapmayacağınız anlamına gelmiyor. Biz bunu söyledik diye işte hocam puanımız düşük başvuru yapmayalım tarzında sorular da gelebiliyor. Başvuru yapmayalım mı tarzında sorular gelebiliyor. Arkadaşlar bunu söylüyoruz diye başvuru yapmamazlık yapmayın. Her ne olursa olsun başvuru yapmanız gerekiyor. Bence ne olursa olsun şansınızı denemekten kaçınmayın. Yani her şey olabilir. Bunu da yine belirtmiş olalım. Diğer taraftan baktığımızda birçok branştan alım olacak, birçok bölümden alım olacak. Mesleki ve teknik bölümlerden eğer o noktalardan mezun olduysanız şansınız biraz daha yüksek bence. Çünkü oralar 70-80 bandında kapatabiliyor. Eğer bu noktalardan mezun olduysanız şansınızın bir tık daha yüksek olduğunu belirtmiş olalım arkadaşlar.
İkinci olarak gelelim sayı konusuna arkadaşlar. Yorumlarda çok denk geliyorum. Hocam kaç binlik bir atama olacak, ne olacak, ne bitecek tarzında çok soru geliyor. Arkadaşlar maalesef ki çok büyük bir dezenformasyon olduğunu belirtmemiz gerekiyor şu an için. Lütfen sayı konusunda net bir şey söyleyenler varsa bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Çünkü kılavuz gelmeden, 19 Aralık tarihi gelmeden sayı konusunda hiçbir şey söylememiz doğru olmaz. Sadece birkaç çıkarım yapabiliriz ama net bir şey söylemek çok çok yanlış olur. Çünkü seçim olduğu zaman bile baktığımızda 3000-3500 civarında bir sayı gelebiliyordu. Ama yine halen şunu söylüyorum. Lütfen sayı konusunda kesin olarak bir şey söyleyenler varsa bunlara itibar etmeyin. Çünkü sayı konusu kılavuz geldiğinde 19 Aralık tarihinde yayınlanmış olacak arkadaşlar. Bundan önce sayı konusunda bir şey söylememiz çok çok saçma olur. Tahmin konusunda dediğim gibi yani seçim zamanında maksimum 3000-3500 civarında bir sayı gelmişti. Bu sene ne olur? Yine 19 Aralık tarihini bekleyip beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Yine kılavuz açıklanır açıklanmaz 19 Aralık tarihinde sabah açıklanır, büyük bir ihtimalle 10-11 gibi açıklanır. Bu kılavuz açıklanır açıklanmaz biz büyük bir ihtimalle canlı yayın açarız. Canlı yayında sizlerle beraber hem kontenjanlara hem de kılavuzlara bakmış oluruz arkadaşlar. Bunu da yine belirtmiş olalım. Sonuç olarak merkezi atama kısmı öyle ya da böyle gerçekten güzel bir atama, bunu belirtmemiz gerekiyor. Hepimizin korkulu rüyası olan mülakat kısmı burada yok. Yani mülakatsız bir şekilde atamanız gerçekleştirilecek. Ayrıca yine bakanlıklardaki gibi sözleşmeli bir alım olmadığını belirtmiş olalım. Yani direkt kadrolu olarak atamanız gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Her halükarda öyle ya da böyle güzel bir alım bizi bekliyor olacak. İnşallah bu süreci en güzel şekilde geçirmek nasip olur diyelim. İnşallah sizler de yine umut ediyorum ki bu atamada atanırsınız diye de fikrimizi belirtmiş olalım. Umarım bu süreci sıkıntısız bir şekilde atlatabiliriz beraber. O zaman 19 Aralık'ta tekrardan burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.